Efendim, Yeniden Refah Partisi ikinci olan büyük kongresini yaptı. Kongrede konuşan Genel Başkan Fatih Erbakan hem iktidarı hem de altılı masayı eleştirdi. Bizim ittifakımız milletimizle dedi. Erbakan tek aday olarak girdiği seçimde kongreye katılan tüm delegelerin oyunu alarak yeniden genel başkan seçildi.
Altı benzemezin bir araya gelmeye çalıştığı masa başındakilerle iktidarda bulunan kasa başındakilerin milletimize umut olmaları mümkün değildir.
Hem iktidarı hem de altılı masayı eleştirdi. İttifakımız milletimizledir dedi.
Bize her fırsatta soruyorlar. Efendim hangi ittifakta yer alacaksınız diye. Diyorum ki ne ittifakı yahu? Milli görüş yanardağ olmuş patlıyor. İttifakımız milletimizledir, milletimizle. Yeniden Refah Partimizin Amerikalarda, İngiltere'lerde icazet arayışı olmamıştır.
Yeniden Refah Partisi'nin ikinci olağan büyük kongresi Ankara Spor Salonu'nda yapıldı. Genel Başkan Fatih Erbakan salona Mücahit Erbakan sloganlarıyla girdi.
Evet, İHA'lar, SİHA'lar yapıldı. Yerli otomobil için bir adım atıldı ama aynı zamanda Erbakan hocamızın kurmuş olduğu fabrikalar, sanayi tesisleri satılıp yok edildi. 20 yıldır ülkeyi yöneten AK Parti iktidarının ekonomi modeli borç, faiz, zam, vergi, beton, çimento ve israf ekonomisidir.
Erbakan partisinin çözüm önerilerini anlattı. İktidar olmaya hazırız mesajı verdi.
Yeniden Büyük Türkiye için canla başla çalışacağıma söz veriyorum. Zaferin anlarıdır ve zafer yakındır.
Fatih Erbakan tek aday olduğu seçimde kongreye katılan 1225 delegenin tamamının oyunu alarak yeniden genel başkan seçildi.